P K K'sından fail FETÖ'süne, aklınıza kim geliyorsa hepsini bir araya getirdiler.
Devlet Tiyatro Salonu'nda gerçekleştirilen on dördüncü Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Olağan Kongresi'nde konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Çorum Milletvekili Vahit KAYRICI, genel seçimlerde şer odaklarının karşılarına FETÖ'cüler ile P K K'lıları çıkarttığını iddia etti.
İşte bir geçirdiğimiz seçimlerde bütün şer güçleri karşımıza dizdiler. Bütün vatan hainlerini, kim varsa hepsini karşımıza dizdiler. Ama ben inanıyorum ki bu millet dualı, Peygamberimizin duasını almış. Bir araya geldik, Cumhur İttifakı olarak vurduk geçtik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu aldık.
on dördüncü Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Olağan Kongresi'nde konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Çorum Milletvekili Vahit KAYRICI, geçtiğimiz genel seçimlerde bütün vatan hainlerinin karşılarına geçtiğini belirterek seçimi kazanmamış olmaları durumunda bağımsızlığın elden gideceğine değindi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Cumhurbaşkanımızı Cumhurbaşkanı olarak seçtik. Çok önemliydi. Geçmemiz gerekiyordu. Yoksa yine bağımsızlığımızı elimizden alacaklardı. P K K'sından fail FETÖ'süne, aklınıza kim geliyorsa hepsini bir araya getirdiler. Aklınıza gelen her türlü şeyi bir araya getirdiler. Öyle zor bir zamanda girdik ki seçime.
Seçimlerde P K K'sından FETÖ'cüsüne akla kim geliyorsa karşılarına bir araya getirildiğini aktaran KAYRICI, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Birlik olmak mecburiyetindeyiz. Beraber olmak mecburiyetindeyiz. Bir mermi gibi, bir ok gibi hedefe doğru yürümek mecburiyetindeyiz. Çünkü o hainler, o emperyalist güçler şunu görüyorlar. Uçağını yapan, silahını yapan, kendi petrolünü çıkarıp kullanabilen, kendi fabrikalarını yapan, dünyanın en güçlü ordusuna sahip Türk milleti ayağa kalktığı zaman ki kalkmaya başladı, tünelin ucunda ışık gözüktü. Diyorlar ki bunlar başımıza bela, dünyaya nizam verecekler, bize buraları sömürttürmezler. İşte bunun için sabredeceğiz. İşte bunun için birlik beraberlik içerisinde olacağız. Birliğimizi dirliğimizi bozmayacağız. Tünelin ucuna kadar geldik. Sabretmek mecburiyetindeyiz. Daha yoğun saldıracaklar, daha çirkin saldıracaklar ama biz de yine omuz omuza, sırt sırta verip bu zorlukları da aşacağız. üç beş sene sonra inanın o emperyalist güçler gelip bize yalvaracaklar, gelin beraber sömürelim diye.